Söylesene anne, gerçek olur mu kurduğumuz hayaller? Bir gün gider mi gözlerimin önünden yıkıntılar altından uzanan o eller? Diner mi sol yanımdaki dayanılmaz sızı? Kovabilir miyim hayatımdan hayallerimi çalan o hırsızı? Söylesene anne, gelecek mi bunca çilenin ardından beklenen o günler? Yazar mı isimlerimizi tek tek gökyüzüne bizi sevenler? Kabul olur mu bunca sevenin duası? Verilir mi çok sevilen tarafından bunların cezası? Söylesene anne, neden herkes sus pus hiçbir şeyi görmüyor? İnan ki bunlar çok farklı, yaptıklarına aklım fikrim ermiyor. Ama ne kadar hor görüp hırpalasalar da bizi, savunacağım, direneceğim, ölsem de feda etmeyeceğim bizi biz yapan değerlerimizi. Söylesene anne, geri gelir mi eğlenirken duvarda yankılanan kahkahalar? Bir gün yeşerir mi yeniden sence ektiğimiz umutlar? Gerçekten gelecekteki aydınlık günlerin bedeli mi bu acı? Bu mücadele, bu direniş mi takacak bize altın tacı?